Peki başka? Yıllardır bakılmamış hocam Akmerkez demiş. Doğrudur. Yıllardır bakamadık. Yıllardır da gitmedim oraya. <laughs> En son 10 sene önce gitmiştim Akmerkez'e. Evet. Şimdi başka var mı çok zararda olan? Neden zarar ettiğinizi şimdi daha iyi anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yanlış yerlerden alıyorsunuz. Piyasalardan bir habersiniz. Uçacak kaçacak diyen adamları seyrediyorsunuz. Onun bunun gazına geliyorsunuz. Bundan zarar ediyorsunuz. Başka bir şey değil. Evet, çok zarardayım diyen BİMAŞ. Çok mu zarardasın BİMAŞ? BİMAŞ'tan devam ediyoruz. Enerjiye baktık. BİMAŞ'a bakıyoruz. Çalışması var diye kaydetmiyorum. Çalışması var çünkü. BİMAŞ'tan çok zarardayız demiş. Nasıl zarardasın ya BİMAŞ? BİMAŞ yükselen bir hisse, nasıl zarardasın? Hakikaten bundan zararda mısın sen? Ne biçim yalancısınız ya? Nasıl yalan söylüyorsunuz? Zaten 320'yi görmüş hisse 310'a düşmüş. Oraya da gideceğim diyor zaten. Nasıl zarardasınız? Hayret bir şeysiniz ya. Açığa satış mı girdin? Ne yaptın? <laughs> Açığa satış mı yaptın? Ancak o şekilde zararda olabilirsin. Ya da Viop'tan filan satış mı yaptın? Ne yaptın? Evet. Çıkan hisseden bile nasıl zarar edebiliyorsunuz? Hayret yani. İmkansızı başarıyorsunuz. Maşallahınız var. Vallahi olmayacak işleri beceriyorsunuz. Kolay işleri değil de zor işleri daha iyi beceriyorsunuz sanki. <laughs> Evet. BİMAŞ'ta sıkıntı yok. BİMAŞ piyasa aralığında gezen bir hisse. Bir bakalım yine de. Bir indikatörden bir bakayım. Bir kontrol etmem lazım. O benim takibimdeydi bir ara da. Bir bakayım bir saniye. BİMAŞ. BİMAŞ evet biraz primlenmiş. Biraz primlenmiş. Çok değil, biraz. Yükselişi devam edecek görünüyor. Bir dolar bazında da bakalım. Yani BİMAŞ'ta pek ben bir şey göremedim. Yani yeni alacaksanız düzeltme falan yaparsa düzeltmelerde tercih edersiniz. Ama BİMAŞ'ı ben kötü görmedim. Onu söyleyebilirim. Biraz daha yükselişi var gibi görünüyor.
Kötü görmedim ben BİMAŞ'ı. Onu söyleyebilirim. Ya uzun vadeli bir hisse zaten bu. Uzun vadeli tutarsan para kazanırsın bundan. Bu bir ara çok ucuzdu. Bedavaydı. Ben BİMAŞ'ı iyi gördüm. BİMAŞ'ın yükselişi olur. Yani BİMAŞ hatta şu anda bir trendi var. O trende girmesin, o trende kadar gitsin yine çok iyi yükselir. Bak BİMAŞ için söylüyorum. Yani düzeltme yapabilir. Her zaman yapabilir. Alım fırsatı verebilir. Giderken almak tehlikeli olabilir. Ama ben BİMAŞ hissesini şöyle gördüm. BİMAŞ hala %60, %70 yükselişi var. Haberin olsun. 500 liraya falan gider o zaman bu. Evet. Yani bu yaptığı yükseliş ya da düzeltme, düzeltme adı üstünde düzeltmesini yapmış. Yoluna devam ediyor BİMAŞ hissesi. Şimdi düzeltmelere dikkat edersiniz. Endeks kaynaklı düzeltmeler yapabilir ama BİMAŞ'ın %70'e yakın yükselişi devam ediyor. 500 lira dediğim gibi. Evet, hedefleri 500. Buralarda da düzeltmelerde alım fırsatı verebilir. BİMAŞ hissesi için söylüyorum. Tam 500 bak. Düşündüğüm gibi. 515. Yani 2 gün sonra bakın 500 lirada görürsünüz bu hisseyi. <laughs> Evet, çok net söylüyorum arkadaşlar. Çok zor değil yani. Buradan alınır mı? Buradan düzeltmeler de işte yapmış aslında. Alınabilirmiş. Çok da bir şey de kalmamış gerçi 500 liraya. Şu anda kaç para bunun fiyatı? 300 lira. Az da değilmiş gerçi de. Evet. Şimdi BİMAŞ'ın arkadaşlar nereden alınabilir? Buradan alınır mı? Yani buradan riske atabileceğin kadar alırsın. Çünkü düzeltme yaparsa aşağıdan alım fırsatı verebilir. Düzeltmesini tamamlamamış olabilir. Biraz daha düşebileceği yeri de olabilir gözüküyor. Nereye düşer onu söyleyeyim. BİMAŞ güzel düşerse alınır ama ben size net bir şekilde söyleyebilirim. BİMAŞ ise şöyle güzel bir düzeltme yapsın. Ne bileyim 270, 250 falan düşerse kesinlikle BİMAŞ hissesi alınır. Çünkü 500 lirası var BİMAŞ'ın. Yazın bir kenara isterseniz. Yazın bir kenara. BİMAŞ hissesi 500'e gidecek. Buralarda düzeltme yapabilir sadece. 270'i çok güzel. Belki 250'ye düşebilir. Ama 500'e gidecek. Adım kadar net söylüyorum bunu. Borsacı Selim. Adım kadar net. Evet. BİMAŞ. Diyor ki aşağıda destekleri 300. 250 ve 270 arası bir desteği daha var. Hedef fiyatı 500 lira arkadaşlar. 500 lira da bir şey söyleyeyim mi? Bak çok iyimser bir şekilde söylüyorum. Bu hissenin 500 lirası da asıl hedefi değil ha. Sadece kısa vadede görmek istediği yere. Asıl hedefini soruyorsanız 1000 lira.
Yani evet. Şimdilik 500 gözüküyor. 500'de bakarız. Belki kıramaz mıramaz düzeltme yapar. Şimdilik siz 500 bilin. Haberiniz olsun. Evet. Ama düzeltme yapabilir. 270-250'ye düşebilir. Alım fırsatı verebilir. Hani alıp direkt bütün paranızı lönk diye yatırırsanız adamlar 270-250'ye çekebilirler. Haberiniz olsun. Piyasa aralığı 250 ile 500 lira arasında.